Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte iPhone'daki bilmediğiniz sekiz harika özelliği ve ayrıntılarıyla birlikte sizlerle paylaşacağım. Telefonlar artık hayatımızın vazgeçemediğimiz bir parçası oldu. Aynı zamanda hayatımızı epeyce bir kolaylaştırır hale geldi. Telefonunuzda bulunan farklı fonksiyonlar birçok durumda işinize yarayabilir veya bizlere zaman kazandırabilir. iPhone'un da içinde barındırdığı birçok gizli ve daha önce kullanmadığımız çok sayıda özellik bulunmaktadır. Haydi gelin dünyanın en çok kullanılan bu telefonunun gizli özelliklerine birlikte göz atalım.
sekiz. Cetvel özelliği ölçüm uygulaması.
iOS on bir ile birlikte gelen özellik cetvel özelliği, yani bir diğer ismiyle ölçüm uygulamasıdır. Gündelik hayatımızda bize eşlik edecek bu uygulama Apple şirketi tarafından bizlere sunulmuştur. Pratik ve yanımızda cetvel veya ölçüm aletinin bulunmaması durumunda bu özelliği doğrudan kullanabiliriz. Ölçüm uygulamasına erişim oldukça basittir. Gördüğünüz gibi Apple güncellemesinden sonra doğrudan ana ekrana gelmektedir. Eğer gelmiyorsa arama bölümüne ölçüm yazarak da uygulamaya erişebilirsiniz. Ölçüm uygulamasına girdikten sonra metre, santim cinsinden ölçüm yaparken aynı zamanda su terazisi özelliğini de kullanabilirsiniz.
yedi. Ekranı koyu tonlarda kullanmak.
Bugünlerde çoğu kişi iPhone telefonlarda şarj problemi yaşamaktadır. Bunun birçok nedeni vardır. Fakat şarjın erken bitmemesini ve pil ömrünüzü uzatabilecek bir çözümü sizlerle paylaşmak istedik. Apple şirketinin pil ömrünü ve şarj süresini uzatmak için yaptığı çalışmaları biliyorsunuz ve geçtiğimiz günlerde buna yenisini eklediler. Bu özellik de ekranı genel olarak koyu tonlarda kullanmaktır. Ekranı koyu tonlarda kullanmak telefon ekranınızın daha az enerji harcamasını ve pil tasarrufu yapmanızı sağlamaktadır. Bu özelliği kullanmak için ayarlar, ekran ve parlaklık, koyu görünüşünü seçmeniz yeterli olacaktır.
altı. Kişiselleştirilebilir titreşim özelliği.
Titreşimler iPhone telefonunuzun en önemli özellikleri arasına girmektedir. Bulunduğunuz alanda telefonunuzun çalmasını istemiyorsunuz ve aynı zamanda kişi bazlı olarak titreşimi değiştirmek istiyorsunuz. Bu konuda iPhone imdadınıza yetişecektir. Kişi bazlı olarak değiştirilebilen titreşimi sayesinde kimin aradığını kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. Bunun için ayarlar, ses ve dokunuş, Zil sesi, titreşim özelliği içindeki en alt bölümde bulunan yeni titreşim yarat sekmesinden titreşimi oluşturup dilediğiniz kişilerin aramasına bu titreşimi uygulayabilirsiniz.
beş. Ekran kaydı alma.
iOS on bir güncellemesi ile birlikte gelen ekranın kaydını yapma özelliği birçok konuda sizlerin işine yaramaktadır. Daha önceden ekran kaydını yapabilmek için çeşitli harici programlar kullanmaktaydık. Fakat artık Apple şirketinin bu geliştirmesiyle birlikte doğrudan iPhone içinde bulunan ekran kaydı özelliğini kullanabilir ve önemli anlarınızı kaydedebilirsiniz. Bu özelliği kullanabilmek için Ayarlar, Denetim Merkezi, Denetimleri Özelleştir sekmesine tıklayın. Hemen ardından ekran kaydı özelliğinin solundaki artı işaretine tıklayın ve daha sonra alt bölümden yukarıya doğru özellikler penceresini çekin. En alt bölümde bulunan ekran kaydı özelliğine basın ve kaydı başlatın. Bunun yanında kayıt düğmesinin üzerine basılı tutarak kayıt yaparken ses kaydetme özelliğini de açabilirsiniz.
dört. Yukarı hızlıca çıkma.
Telefon içindeki herhangi bir uygulamada yukarı hızlı bir şekilde çıkmak istiyorsunuz ama kaydırmaktan yoruldunuz. Bunun için program açıkken en üstte bulunan saatin üzerine tıklayın ve en üste doğru telefonun kaydığını göreceksiniz. Örneğin bir web tarayıcısında gezinti yapıyorsunuz ve tek bir tuşla yukarı çıkmak istediniz. Saatin üzerine bir kez tıklamanız yeterli olacaktır. Aynı şeyi çeşitli yazışma programları içinde kullanabilirsiniz. Böylelikle yukarı kaydırma işlemi için zaman kazanmış olursunuz.
üç. Tek elle tüm objelere erişme.
Telefonun üst bölümünde bulunan objelere rahatça erişin. Örneğin otobüstesiniz veya telefonu tek elle kullanmanız gereken bir durumdasınız. Apple şirketi bu durumu da düşünüp bir geliştirme yapmıştır. Bunun için orta tuşa hafif ve hızlı bir şekilde iki kere dokunun. Telefon ekranının olduğu gibi aşağıya kaydığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi telefon ekranı aşağı kayıyor ve üst bölümdeki elinizin erişemediği alanlara bu özellik sayesinde kolayca tıklayabiliyorsunuz.
iki. Video çekme esnasında aynı zamanda fotoğraf çekme.
Video çekerken aynı zamanda o anın fotoğrafını da yakalayabilirsiniz. Bu sayede o görüntüyü daha sonra uğraşmadan kalitesi yüksek bir şekilde kullanabilir ve depolayabilirsiniz. Bunun için kamera uygulamasını açın ve video çekmeye başlayın. Video çekme esnasında sol alt bölümde bir fotoğraf çekme butonunun aktif hale geldiğini göreceksiniz. Fotoğraf butonuna her bastığınızda o anın fotoğrafını telefonunuza kaydedecektir.
bir. İnternet sayfasını P D F olarak kaydetme.
İnternet tarayıcısını açtığımız herhangi bir sayfayı P D F olarak kaydetmek ve daha sonra kullanmak mümkündür. Apple şirketinin bizlere sunmuş olduğu bu özellik sayesinde birçok önemli belgeyi telefonumuzda P D F halinde saklayabiliriz. Bunun için yapmamız gerekenler oldukça basittir. İlk olarak Safari internet tarayıcısını açıyoruz ve hemen ardından en ortadaki paylaş butonuna basıyoruz ve kitaplar uygulamasını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi P D F'imiz kitaplar uygulamasına gönderildi. Evet arkadaşlar, iPhone içindeki sekiz farklı gizli özelliği ayrıntılarıyla birlikte sizlerle paylaştık. Paylaştığımız bu özellikler umarız ki gündelik hayatınızda sizlere pratiklik kazandırır. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.